Anadolu'nun Kızlarına Umut Ol, Türkan Saylan'ın 85. doğum günü için bestelediğim bir eser. Bu eseri Türkan Saylan'ın altı sözü üzerine besteledim. Şimdi eğitime ışık tutan bağışçılarımız için eserin bir nota sayfasını el yazısıyla kağıda döküyorum. 23 Nisan'dan itibaren sadece 23 el yazısı nota sayfası özel cildi içinde bağışçılarımıza sunulacak. Nota sayfaları bilgisayara dönüşüp çocuklarımızın eğitim için kullanılacak. Bu notalarda hepimizin izi, yüreği, hepimizin yaktığı umut ışığı var.
Eğer siz de Anadolu'nun kızlarına umut olmak istiyorsanız destek olun. Güneş umuttan şimdi doğar.